Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Gerçekten hem yorgun hem üzgün hem harap bitap olmuş durumdayım. Çünkü pazartesi günü haftanın başında saat 4-5 sıralarında deprem oldu biliyorsunuz. Ve ben de hissettim bunu, hatta onun sallantısına uyandım diyebilirim. Tarsus'ta yaşıyorum bu arada ben. Gerçekten korkutucuydu. Hani yatak böyle sallanır falan ya. Bildiğin sallantı uyandım. Sese falan uyanmadım bu arada. Çok korkutucuydu. Allah'tan Tarsus'ta ya da Mersin herhangi bir yerinde bir yıkım falan karşılaşmadık, olmadı. Ama Adana'da, Maraş'ta, Hatay'da, Osmaniye'de, Kilis'te, onun dışında birçok böyle bazı yakın illerde, Adıyaman'da vesaire yıkım oldu. Ve can kayıpları çok büyük. Tabii ki siyaset yapmak istemiyorum. Zaman değil ama hani 18.000 şu an anlık olarak, bugün ayın 10'u galiba. Evet, ayın bugün 10'u. Video attığım, çektiğim gün de 10'u zaten. Gerçekten 18.000 ölüm var ama bence daha da fazlası açıklanmıyor diye düşünüyorum. Kendi fikrim. İnanıp inanmamak sonuçta benim elimde. 80 bine gelmiş yaralı sayısı var. AFAD çalışıyor. Ahbap Derneği'ne gerçekten teşekkür ediyorum bu arada. Twitter'dan ben de takip ediyorum. Her ne kadar AFAD'a yardım yapsak da sanırım daha büyük bir kısım olarak Ahbap'a da yardım yapmayı planlıyorum. Siz de video izliyorsanız şayet Ahbap Derneği'ne, Haluk Levent'in kurmuş olduğu, ünlülerle beraber çalışmış olup bir topluluk kurduğu Ahbap Derneği'ne yardım edebilirsiniz. Şu an yaklaşık olarak sanırım 1 milyar TL falan biriktirmişler. Firmalardan, ünlü kişilerden falan yardım geliyor. Gerçekten halkımızın buna ihtiyacı var. Hatay, Osmaniye, Maraş tarafları şu an gerçekten akşam vakitleri özellikle Twitter'dan takip ettiğim kadarıyla söylüyorum. TikTok'ta falan canlı yayınlar falan da var. Oradan da izlemeye çalışıyorum haberdar olmak için. Gerçekten soğuktan kırılıyor neredeyse millet. Hani 80 saat sonra gelen mucize, kurtuluşlar falan da var ama hani insan deprem altında sağ kalsa bile soğuktan bir şekilde hipotermi geçirerek aslında yaşamı son bulmuş oluyor. Cidden hani pes etmeden sürekli çalışıp bir vatandaş gerçekten bir vatandaştır bakış açısıyla bence daha çok can kurtarabiliriz. Destek olmak için de AFAD'a, işte onun dışında Ahbap Derneği'ne destek olabilirsiniz. Yeri gelmişken ben de söyleyeyim. Deprem yazıp 1866 SMS atabilirsiniz. Faturanızı ya da Türk Telekom ya da hangi GSM operatörünü kullanıyorsanız 20 TL yansımış olacak fatura olarak. Bence çok değil. Halkımızın buna ihtiyacı var. Biz aynı durumda olsak onlar da bize yardım edecekti. Türk milleti, Türk halkı gerçekten çok yardımsever bir halk.
Bir Türk olarak bunları söylerken bile şu an tüylerim diken diken oluyor. Benim çektiğim bu video mesela birkaç kişi ulaşsa, içinden yardım etmek gelse, o yardımın sonucunda ufak bebeğe işte bez olsa, işte bebek bezi olsa, mama olsa falan kendimle gurur duyarım. Bundan kaynaklı asla pes etmeyelim. Halkımızın yanında olmaya devam edelim. Destek olalım. Asla ama asla desteği bırakmayın. İşte nasıl işte battaniye olsun, kıyafet olsun falan desteklere devam edelim. Ekmek, su bile orada çok önemli. Çünkü bu tarz fırın olsun, işte marketler olsun zaten görüyorsunuz mülteciler tarafından yağmalanıyor. Onların zaten hesabı ayrı sorulacak. İnsanların zor zamanda, deprem anında dalga geçenleri falan söylemiyorum bu arada. Depremzede arayıp işte yayına Instagram'da, TikTok'ta paylaşıyorlar ya, dalga geçmeye çalışıyorlar. Gerçekten çok onur kırıcı bir durum. Umarım onlar bunları yaşamazlar diyelim. Yine biz beddua etmeyelim. Ama çok zor zamanlardan geçiyoruz. Lütfen bu videoyu arkadaşlarına falan paylaş. Ne kadar çok kişi ulaşırsak o kadar iyi. Yorumlar kısmında da işte fikirlerinizi yazabilirsiniz bu arada. Hani işte şu enkazın altında şu kişi var tarzı konum bildirisi de yapabilirsiniz. Bir video bir video sonuçta bir sürü kişiye ulaşalım. Halkımızı enkazın altından sağ bir şekilde kurtaralım. En azından vefat edenleri de işte dilim varmıyor ama cesedi sağlam bir şekilde mezarla, toprakla buluşturalım. Lütfen işte videoyu paylaşın. Birçok kişiye ulaşalım. Yardımlarınızı gerçekten bekliyorum. AFAD unutmayın. Onun dışında Ahbap Derneği'ne yardım edebilirsiniz. Yardımlarınızı esirgemeyin. Görüşürüz diğer videolarda. Hoşçakalın. Bay bay.